Merhaba arkadaşlar. Tekrar birlikteyiz. Bugün yine gördüğünüz gibi yanımda yeğenim Can var. Dün biliyorsunuz böyle hemen ayaküstü bir video çekmiştik ve bir de kitap tanıtımı yapmıştık. Bazı dostlarımız çok beğenmişler. Biz de tekrar Can'la karşınıza gelmek istedik. Yeğenim Can, tekrar o videoyu izlememiş olan dostlarımız için kendisini tanıtayım. Can, nasılsın? İyi misin?
İyiyim.
Nasıl gidiyor hayat? Yani sen bugün buradasın, misafirsin birkaç gündür. Çok detay, özel şeyler söylemeden, işte havuza gittik falan demeden, nasıl geçiyor günlerin?
İyiyim.
Mutlu musun?
Mutluyum.
Önceki videoda havuz videosu çekeceğiz dedin.
Evet.
Çekmedik. Bazı arkadaşlarımız da sordular. Acaba öyle bir video çekilecek mi diye. Ama şimdi biz o tarz bir etkileşimde bulunacak bir kanalda değiliz şu an. Farklı bir kanaldayız.
Evet.
Dolayısıyla biraz zor. Belki senin bir kanalın var mı YouTube'da? Belki o zaman yayınlarsın kendi kanalında. Var mı bir kanalın?
Henüz yok.
Henüz yok. Peki olsa nasıl bir kanal olur? Sadece oyun kanalı mı olur? Nasıl olur?
Yo.
Ne olur mesela?
Ben yani yorumlarda yazanı yaparım.
Hı?
Ben yorumlarda yazanı yaparım.
Yorumlarda yazan. Ha, yorumlarda sana bir şeyler söylüyorlar ve sen onları mı yapıyorsun?
Evet. Herkes öyle yapmıyor mu yoksa?
Herkes bilmiyorum, sen takip ediyorsun. Bu arada bir arkadaşımız şey demiş yorumlarda.
Ne?
Demiş ki eskiden demiş yaşlılara sorulurdu. Mesela birisi bir şey bilemediğinde yaşlı bir insana sorarmış. Günümüzde ise gençlere, küçük çocuklara soruluyor. Ya bu işte internette bana yardımcı ol, YouTube'da ben pek bilmiyorum diyor. Sen YouTube'u iyi biliyor musun?
Bayağı iyi biliyorum.
Bayağı iyi biliyor. Görüyorsunuz değil mi? Peki bugün iki tane kitap göstereceğiz size Can'la birlikte. Osprey serisinden, Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'ndan çıkan Askeri Tarih Dizisi dizinin adı. Ve oradan çıkan iki kitabı göstereceğiz. İstersen Can birincisiyle başlayalım. Sen bir tut istersen şöyle. Şu an tabii kameraya doğru tut istersen.
Kapağı.
Evet, görüyorsunuz Antik Yunan Savaşçıları. Askeri Tarih Dizisi, yazar Nicholas Secunda, illüstrasyonlar Angus McBride, çeviren Mete Aksan. Bir dakika. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'ndan çıkmış ön kapak.
Arka kapak.
Arka kapağı da şöyle gösterdik size. Fiyatı 22 lira yazıyor ama tabii değişmiş olabilir siz bu videoyu izlediğiniz zaman.
Ama normalde azmış.
Ne azmış? Fiyatı mı azmış?
Hı.
Daha mı pahalı olacak diyorsun?
Yani olabilir.
Şimdi burada Antik Yunan Savaşçıları diyor. Bu birinci kitaptı. İkinci kitabı da tutalım ve üzerine genel olarak bir konuşma yapalım.
İkinci kitap o.
Göster istersen kameraya.
Neymiş o? Spartaküs ve Köle Savaşı. Yazar Nick Fields. İllüstrasyonlar Steve Noon demiş. Bu sefer farklı. Çeviren Ece Sakar. Yine Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'ndan çıkmış.
Bu da arkası.
Evet, bu da arkası görüyorsunuz. Şimdi değerli dostlar, bu kitapların esprisi ne? Şimdi zaten adından belli dizinin Askeri Tarih dizisi. Gördüğünüz gibi şöyle güzel resimleri bulunan. Önce Can'ın yorumunu almak istiyorum. Mesela hangisini yorumlamak istersin? Mesela burada ne görüyorsun? Şunu gösteriyorum arkadaşlar. Bakın. İki dövüşçü var. Ne görüyorsun burada?
İki dövüşçü. Burada aslında üç dövüşçü olması gerekiyor.
Şöyle gösterelim. Burada göster. Ha.
Buradaki zaten yere serilmiş. Şuradakiler hala savaşıyor.
Peki burada kalkan ve kılıç var değil mi?
Evet.
Biliyor musun kalkanı?
Kalkan amacını söyleyeyim. İnsanı koruyor.
Kalkan insanı koruyor.
Kılıç yaralamak için.
Yaralamak için. Peki kalkan ve kılıç. Mesela sen kendini böyle hayal edebiliyor musun böyle bir savaşçı olarak?
Yok, hayal edemiyorum.
Tabii hayal etme zaten. Senin böyle bir savaşçı, dövüşçü olmanı istemeyiz değil mi?
Evet.
Bu çok vahşi değil mi bu görüntü?
Evet ama Mortal Kombat kadar vahşi değil.
Mortal Kombat. O daha mı vahşi?
O da aynı ama.
Mortal Kombat oynuyor musun sen?
Evet.
Peki Mortal Kombat'la ilgili biraz konuşalım.
Ben ama sadece kendi evimde yani sadece Mortal Kombat X oynuyorum.
Mortal Kombat X oynuyorsun.
Buradaysa 11 oynuyorum.
Peki bir şey soracağım. Çok vahşi ve kanlı bir oyun değil mi o?
Evet.
Yani senin yaşında 6 yaşında bir çocuğun oynaması için doğru mu bir oyun mu sence?
Yani şöyle diyeyim, ben her gün bazen kan görebilirim.
Oyunda kan görebilirsin tabii ki.
Evet ama bazı yerlerim kanadı, ondan dolayı midem bulanmıyor.
Yani senin vücudunda mı bir yerler kanadı?
Yok. Şu
Dizin falan mı? Ha, dizin. Dizi kanadı. Bakın zaten gösteriyor arkadaşımız. Tamam, hepsini. <laughs> Yarayı göstermene gerek yok.
ama uzaktan görülmüyor.
Tamam. Şimdi tabii böyle Mortal Kombat tarzı oyunların, çok vahşi ve kanlı oyunların çocuklar tarafından oynanmaması lazım. Bence benim fikrim. Ama Can bir şekilde oynamış yani eline geçmiş PlayStation'da oynamış değil mi?
Evet ama PlayStation 4'ü bana babam verdi.
Tamam. Yani bir şekilde <laughs> tamam.
Babam da 5 kaldı.
Tamam, bir şekilde PlayStation'da Mortal Kombat oynamış. Çok vahşi bir oyun. Şimdi bırakalım bu oyun olayını. Buna bak, geri dönelim tekrar. Aslında Mortal Kombat'la karşılaştırıldığında çok da kanlı olmayan bir görüntü değil mi?
Evet.
Yani biz yine de görelim.
Evet ama benim en sevdiğim şey şu oldu. Mortal Kombat'ın resmi.
Nasıl yani?
Yani Şöyle bir şey var ama takipçilerimiz biliyor. Uğur Böceği diye bir tane bir şey var. Çizgi film var. Orada bir tane ejderha bölümü var film olarak. Üstüne Junior çıkıyor ama bilmeyenler için.
Tabii tabii, anlat anlat. Orada ne olmuş?
Orada en sonda bir tane yılan karışımı ejderha var. İşte Mortal Kombat'ta da aynı. Yılan karışımı ejderha. Herkes dilinden anlayabilir çünkü dili yılan dili.
Evet. Yani Disney Junior kanalını izleyenler bilirler ama bizim bu kanalda bu videoyu izleyenler arasında herhalde o kanalı izleyen yoktur, değil mi? Biz yine de söyleyeceğimizi söyleyelim yani. Kamu görevimizi yerine getirelim. Bu tarz işte Mortal Kombat tarzı oyunların çocuklar tarafından oynanmaması lazım.
Ama aslında
Çok kanlı, çok vahşet ve o yüzden Can'a bir daha bu oyunu oynatmayalım. Efendim.
bence ben bir tane karar aldım.
Bir karar aldı. Çok önemli. Dinliyoruz.
Roblox'u telefondan mı oynasam, bilgisayardan mı? Ben de bilgisayar daha büyük olur diye ben bilgisayar diyorum.
Konu Roblox'a nasıl geldi?
Önce
Yani biz şu an başka bir şeyden bahsediyoruz. Kitap tanıtacağız dedik. Kitaplarımız bunlardı ama şimdi konu tekrar Roblox'a geldi. Peki ne diyorsun Roblox'la ilgili?
öncelikle Roblox yapılmadan önce hep çocuklar Minecraft oynardı. Roblox çıkınca Roblox'a kafayı taktılar.
Hı.
Ben bile kafayı takıyorum. Çünkü içinde milyonlarca oyun var. Yani sayamayacağın kadar.
Evet. Peki Roblox oyununu çocuklara tavsiye ediyor musun?
Evet, çünkü herkes oynayabiliyor.
Oynayabiliyorum. Tamam. Şimdi bu kitaplara geri dönersek biraz sonra tekrar yorumunu alacağım. Şöyle bir yazı var kitapların ve bu dizinin özeti olarak. Diyor ki tarihin en büyük savaşlarının ayrıntılı dökümleri, çarpışan kuvvetlerin komuta stratejileri, muharebe taktikleri, askeri harekatların düğüm noktaları, Antik Yunan'da kent devletlerinin ordu örgütlenmeleri, savaşçılar, teçhizatlar, kostümler, silahlar. Bu kitaptaki özet. Keza o baş kısmı düğüm noktalarına kadar ki baş kısım burada da yazıyor arkada.
Ama önce bunu okuyalım. Sonra iki okuyalım. Çünkü sayıların sırasına göre davranalım.
Evet, sayıların sırasına göre okuyalım diyor. Burada Spartaküs ve Köle Savaşı Roma ile ilgili. Bu ise adından belli zaten Antik Yunan savaşçıları. Bunun arkasında yazan açıklama şöyle. Roma'ya karşı ayaklanan bir köle Trakyalı Spartaküs.
Karşısında servetini iktidar için kullanan hırslı bir komutan Marcus Licinius Crassus. Gladyatörlerin isyanı, kullanılan silahlar, karşılıklı taktikler, Crassus'un kazdırdığı hendek, Silarus Nehri yakındaki son savaş.
Benim zaten bir sürü taktiğim var.
Burada görüyorsunuz şöyle içeriğine dair, hani çok fazla da göstermek istemiyorum ama şöyle görsellik açısından oldukça zengin bir kaynak. Çocuklarınızla birlikte okuyabilirsiniz. Gençlere de tavsiye ederim. Savaş ve savaş teçhizatlarına ve tarihine ilgi duyan arkadaşlara öneririm.
Aslında kitap bile insanı böyle Mortal Kombat'ı tutamayacak kadar heyecan getiriyor bu kitap.
Hı.
Bir de ama PlayStation olmayanlara bir tane bir şey söyleyeceğim. Eğer bu kitabı okursanız PlayStation'ınız yok diye Mortal Kombat oynayamıyorsunuz diye ama bilgisayarınız varsa bilgisayardan da oynanıyor. Böyle söyleyeyim.
Evet, bu önemli bilgiyi de aldık. Teşekkür ederim bu önemli bilgi için. Şimdi arkadaşlar tekrar askeri tarih dizisinin kitaplarına dönersek bu kitapları gençlere tavsiye ediyorum. Çünkü gençler arasında işte Can gibi, tabii ki ondan daha büyük olan gençler savaşa meraklı olabiliyor. İşte askeri teçhizata meraklı olabiliyor. Bunu böyle sağlam bir kaynaktan öğrenmek istiyorsanız okuyabilirsiniz.
Aslında ikisini bir araya getirince, okuyunca ne oluyor? Her şey tamamlanıyor yani. Her şey
Bilgi tamamlanıyor. Öyle mi?
evet, bu kitabı bitiriyorsunuz.
Evet. Peki Can, bir şey soracağım. Geçen videoda astronot olacak mısın, olmak ister misin diye sormuştum.
Evet.
Sen olumsuz düşünmüştün. Fikrin değişti mi?
Yok.
Hala astronot olmak istemiyorsun.
Evet.
Neden olmak istemiyorsun astronot? Ne güzel uzaya falan gideceksin.
Evet ama oksijen tüpü lazım onun için.
Tamam, onu verirler herhalde seni uzaya götürenler.
Evet ama ben biraz uçmaktan korkuyorum. Bir şey tutunmadan. Nasıl olur çok heyecanlıyım. Nasıl olur hiç bilmiyorum.
O zaman önce uçma korkunu yenmen lazım, değil mi?
Evet.
Umarım yenersin bir gün. Yenebileceğine de inanıyorum. Peki yavaş yavaş artık vedalaşalım. Geçen, yani o son videoda son bir sözün var mı dedik. Hemen gitti, videoyu kapattı. Peki ben şunu soracağım. Son bir sözün var mı? Kapatma tabii önce. Var mı son bir söylemek istediğin bir şey?
Aslında
Senin mesela belki YouTube'da dolaşırken seni gören arkadaşların olabilir bu video sayesinde. Ne diyorsun? Onlara bir şey söylemek ister misin?
videoyu hemen kapatmayın, bir şey göstereceğim.
Ne göstereceğim? Ne göstereceğim?
Gerçek saçımı zaten biliyorlar sanırım. Ve şöyle bir şey vardı. Burada. Böyle bir tane kuş vardı.
Evet.
Şöyle.
Evet, böyle bir kuşu gösterdi. Yani <laughs> kapı durdurucu. Peki o zaman bu önemli son bilgiden sonra tekrar size veda ediyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Buyur Can, kapat. Videoyu kapat. <laughs> Bir şey daha söyleyecek.
Ama like atmayı unutmayın.
Ne yapmayı?
Like atmayı unutmayın.
Evet, çok önemli. Like atmayı unutmayın. Kapatabilirsin Can.
Hadi bay bay.